Dostlar, kardeşler, herkese esenlikler. Ben Cerdukay. Bugün Girayoğlu'nun kanalını fethetmeye geldim. Kendisine Avrupa 1700 ile ilgili bir sürü soru soracağım. Bu şekilde de mod tanıtımını ve kurulumunu öğrenmiş olacaksınız. Şimdi Girayoğlu abi, ben Steam'den moda abone oldum ama çökme sorunu yaşıyorum. Bu niye oluyor?
Şimdi şöyle bahsedeyim Cerdukay'cığım. Modun Steam versiyonu çok sorunlu. Bu yüzden ben sana Nexus üzerinden indirmeni tavsiye ediyorum. Hatta dilersen Nexus üzerinden nasıl indireceğini de sana gösterebilirim.
Olur abi, sen diyeyim.
Şimdi Cerdukay'cığım, tarayıcına Empires of Europa 1700 yazıyorsun ve buradan çıkan Nexus Mod sekmesine tıklıyorsun. Tıkladıktan sonra karşına böyle bir ekran gelecek. Nexus Mod hesabı oluşturup manuel tuşuna basıyorsun. Download diyorsun ve otomatik olarak kendisi inecek, artık internet hızına göre ne kadar süresi inerse.
Abi tamam, bak ben bunu yaptım zaten. Nexus moda girdim, Avrupa 1700 yazdım, indirdim, inen dosyayı modülese attım. Zaten mod tanıtım videolarında da var bu. Ama yine çöküyor.
Peki kardeşim, ilk 4 modu indirdin mi?
Neye?
Önemli olan ilk 4 modu.
Yo.
Aa, kardeşim bunları indirmeden sence modları çalıştırabilir misin? Şimdi
Abi ne işe yarayacak?
çok şey yarayacak.
İndirdim işte.
Çok şey yarayacak Cerdukay'cığım. Şimdi beni izle. Tekrardan tarayıcını açıyorsun. Harmony Bannerlord yazıyorsun ve ilk çıkanı indiriyorsun. Bu sayfayı. Bitmedi. Ardından Battlelib Bannerlord yazıyorsun. Gene Nexus Mod sayfasına girip bunu da indiriyorsun. Bitmedi. UA Extender X Bannerlord yazıyorsun ve ilk çıkanı indiriyorsun. Ayrıca son moda geliyoruz. Bu mod olmazsa olmazlardan Mod Configuration Menu V5 Bannerlord yazıyorsun. Bunu tıklıyorsun ve bunu da indiriyorsun. Ardından bu dördünü aynı benim gibi bir klasörde toplaman lazım. Sen şimdi bana diyeceksin ki abi benle launcher üzerinde gözükmüyor vesaire. O zaman ne yapabilirim? Kardeşim şimdi bunu zip üzerinden indirdiğin zaman içerideki dosyayı açacaksın. Ancak ilk olarak bu isimle çıkmaz. Bannerlord UA Extender X, Bannerlord MB Option vesaire. Bannerlord'la başlayan dosyayı modüle atacaksın. Anlaşıldı mı?
Tamamdır abim. Cansın abim.
Var mı başka bir sorun?
Abi oyun İngilizce oluyor bende bak. Modlar İngilizce oluyor, oyun İngilizce oluyor. Oyun ayarlarından Türkçe yapıyorum. Olmuyor yani. Yine bir sıkıntı yaşıyorum. Yarı yarıya çeviriyor her şeyi.
Hmm. Peki Türkçe yamayı kullandın mı?
Yok abi, onu da kullanmadım.
Tamamdır. Tarayıcına giriyorsun. Empires of Europa 1700 Türkçe yama yazıyorsun.
Yazdıktan sonra en tepede çıkan bu sayfayı açıyorsun. Ayrıca bu yamayı da ben yaptım. <laughs> Yani bunu bilmeni istiyorum. Tekrardan manuel diyorsun. Download'a basıyorsun ve bu dosyada iniyor. Şimdi sevgili Cerdukay, hepsini indirdin, ne yapacaksın? İndirdikten sonra benim gibi tek bir klasörde topla. Neden? Daha düzenli olsun ve gözünden bir şey kaçmış olmasın. Ardından bunların hepsini sağ tık kopyala diyebilirsin. Bu bilgisayar yerel disk, program dosyaları, Steam, Steam Apps, Common, Mount and Blade Bannerlord 2 ve Modules klasörüne giriyorsun. Ardından bu indirdiğin dosyaları buraya yapıştırman lazım. Yapıştırdıktan sonra modlarını başarılı bir şekilde kurmuş olacaksın. Var mı başka bir sorun?
Abi tamam bak. Abim, can abim. Ben bunları yaptım. Oyuna giriyorum. Play'e basıyorum. Sonra nokta diyelerle biten bir çökme raporu alıyorum ya. Böyle bir şey olabilir mi?
Aa, olamaz kardeşim ya, kimmiş onlar? Şimdi tekrardan sana bahsettiğim konuma giriyorsun. Sana bahsettiğim konuma girdikten sonra sana verdiği hatada detayına kadar söyler. Beni kandırmaya çalışma. Nokta nokta diyeler yazar. Örneğin girelim. Burada der ki EO 1700 vesaire vesaire. Burada sana verdiği dosyaya geliyorsun. Tam konumuna, ardından sana bahsettiği dosyanı sağ tıklayıp özellikler diyorsun. Ve şurada yazacak olan engellemeyi kaldır tuşuna tıklıyorsun. Uygula diyorsun. Tamama basıyorsun ve tekrar deniyorsun.
Abi ben Windows diyorsa bir bildiği vardır demiştim abi.
Giremezsen
O yüzden. He.
ya kardeşim, başka bir sorun var mı?
Yok abi eyvallah.
Tamam o zaman senle biraz da oyunun içeriğine bakalım.
Abi şimdi ben burada direkt tarihi değiştirebiliyor muyum? Nedir olay?
Kardeşim, 1700 yılı Karlofça Antlaşması'ndan hemen sonra Osmanlı'nın çöküş dönemine giriş zamanlarındayız. Lale Devri'nden hemen önceyiz. Bu dönemde sen karakterini ister Osmanlı'yı arşa çıkarabilirsin, ister kendin Cumhuriyeti erkenden ilan edebilirsin veyahut bütün Avrupalı devletlere hizmet edebilirsin. Bu modda hiçbir şeyin ucu bucağı yok. Toplar, tüfekler, yeni birlikler, aklına gelebilecek neredeyse her şey tamamen bu modda.
Bir Konstantiniye'yi gezebiliyor muyuz?
Tabii. Ama Konstantiniye yapılmadı, haberin olsun.
Nasıl yapılmadı?
Yani Sultan II. Mustafa Garios'la aynı tahta oturuyor. Topkapı'ya benziyor mu sence?
Üzücü. Yok benzemiyor, hiç benzemiyor. E şeyde vardı.
Bence.
Victorian Era'da vardı hocam.
O Victoria nere? Bak adam ne diyor? Kayboldum belamı arıyorsun diyor Cerdukaycığım.
Çıkalım çıkalım. Tehlikeli adamlara benziyorlar.
Bu adamın numarası babamla var ama aramıyoruz. Bilgin olsun.
<laughs> Tamam. Şeyler falan tatlı ama askerleri tatlı yapmışlar.
İstanbul'da böyle.
Şu sağdakine bakabilir miyiz?
Tabii Yeniçeri ve Osmani. Yani Osmanlı Yeniçerisi.
Ama çok Yeniçeri'ye <laughs> benzemiyor.
Yani biraz eskileşmiş bu ya. Bu da garip nefer. Daha yeni asker.
Evet, garip gerçekten.
Acele et. Ne? Oğlum senin var ya.
Yapma yapma yapma, başı bozuk derler.
Puh.
Dur. <laughs> Ferman çıkarıyorlar sonra. Çık şehirden çabuk.
Hayda.
Ya şimdi özetle Bannerlord'un silahlarla harmanlanmış modlarının en stabili diyebilir miyiz 1700'e?
A, en stabili diyebiliriz.
Sen ama çok mod eklemişsin sanki, işte sancaklar böyle benim içeriklerimden farklı şu an burası. Bu modun paketini falan verecek misin izleyicilerine?
Açıklamada bulabilirsin veya halihazırda zaten bir Osmanlı serim sürmekte. Oradan diğer modları keşfedebilirsin veya listeye oradan ulaşabilirsin.
Oradan çalıp bir seri patlatmadın mı?
Patlatmadın abi, biraz ben izleneyim.
Tamam, sen biraz izlen, bu seriyi bitir, ben ondan sonra şey yaparım.
Süper. Dostlar
Peki şeyler, bu asker ağaçları şudur budur, bunları göster hocam yani. Merak ediyorum. Mesela Türk birlikleri ne kadar eşit diğer birliklerle, özel birimler nedir?
gösterelim ya. Öncelikle şunu söyleyeyim. Neredeyse hiç özel birim yok. Osmanlılar için bütün askerler il evi Osmanlı olarak başlar. Ardından üçe bölünür. Ee, iki adet derventçi, bir tanesi Yeniçeri yoluna gider. Artı olarak Sekban. Sekbanlar da ya obüs topçusu ya da topçu olabiliyor ya da silahtar olabiliyor. Ayrıca Derbentçilerin bir kısmı da Solak ya da Bostancı'ya kadar ilerleyebiliyor. Bunlar Osmanlı için olan birlikler. Eğer dersen ki hocam ben Safevi birliklerinde merak ediyorum. Onlar da neticede Türkmen. Onların birlikleri de sana hemen göstereceğim Cerdukay'cığım.
Sorun değil, beklerim.
Türkiye olarak eklendi. Yani Türkiye Rençber olarak başlarlar. Neferi Türkmen olurlar. Ayrıyeten ya Nişancı Türkiye olurlar ya da Süvari olurlar. Hafif. Yani Safevi birliklerine buradan Azerbaycanlı izleyicilerimize selam olsun. Pek önem verilmemiş gördüğün gibi.
Ya ama şimdi teknolojik olarak da o dönemki Şah İsmail de mesela bu yüzden savaşı kaybettiği söylenir ya. Topu tüfeği olmadığı için.
Arada 300 yıl var.
Hani bir teknolojik fark var. Doğru.
Yani arada 200 yıl var. Mesela şöyle söyleyeyim sana. Sultan II. Mustafa'ya bak. Bu arada buralar falan da çevrili. Yeteneklerine falan bak. Ayrıca Şah Hüseyin'in yeteneklerine vesaire bak. Burada da farkı görebiliyorsun yani.
Doğru. İkisi de atamız tabii, değil mi?
Kesinlikle katılıyorum.
Onun dışında Cerdukay'cığım.
Danish Lupus et Türkiye de oyundaymış. Şey soracağım peki Alp Çatlı Bey.
Hı hı.
Genel olarak benim bildiğim 1700 bütün milletlerin askeri güç olarak eşit tutulduğu bir mod. Değil mi? Hani
Doğru, evet.
peki şeyin dengesini nasıl sağlayacağız? Örnek veriyorum, ben hangi tarafı tutarsam tutayım kazanacak. Çünkü ben oyuncuyum, bunu değiştirebilirim.
Bunun için ekstra modlar kullanabilirsin. Epic Cheese. Bu özellikle kuşatmalara yapay zeka ekler. Art of War, savaş sanatı. Bunlar gibi modlar ekleyerek ayrıca diplomasi kesinlikle yapay zekaya önemli özellikler ekler. Bunlar oyun keyfini arttıracak ve tahmin edilemez sonuçlar doğuracak modlardır.
Yani TaleWorlds'ün yapmadığını biz yapacağız, öyle mi?
Yapacak bir şey yok. 10 yıl bekledik, bir 10 yıl daha bekleyeceğiz stabilite için.
Anladım anladım. Güzel hocam, çok teşekkür ederim. Onlar çok bir sorum yok.
Rica ederim.
Zaten biz de dümenden çekiyoruz yani Bannerlord. Arada sırada.
Ya, yani senin kanalda iyi kardeşim, ara sıra bakıyorum ya.
Sağ ol abim, Cansın abim.
Kendine çok iyi bak. Sağlıcakla kal.
Esenlikler canım.
Esenlikler. Dostlar, sağlıcakla kalın. Esen kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.